Evet. Karakök yayınları limit test 1 soru 11. Fonksiyona göre aşağıdakilerdir. Grafiğine göre f1 limit f1'in toplamı kaçtır? Şimdi limit f1 bakalım. F1 limit olabilmesi için limit x 1 artıya bakacağız. Fx eşit midir? Limit fx x 1 eksiye giderken. Şimdi sağdan geldiğimiz zaman pozitif taraftan geldiğimizde yaklaş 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 4 oldu. Bu 4'e eşit oldu. Şimdi soldan geldiğimiz zaman yaklaşıyoruz. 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 1'e yaklaştıkça bu da 4'e gidiyor. O zaman limit x 1'e giderken fx eşittir 4 kalsın. Şimdi limit 1 f1 nedir? F1 de 6'dır. 6 artı 4'ten 10 olur cevap.